Evet.
Evet, doğru çekiyor. Dibinde biraz ilaç kalsın. Altanın önünde de ufak bir yeri yapalım ki oluşumu görsün.
Hı.
Şurayı şekillendir istersen, şu girinti çıkıntıları düz olsun. Tamam, o kadar bir alan yeter bizim için şimdilik.
Evet. Ürün bu.
Bu deri imalatında kullanılan deri vakumlu kurutma makinesinin çok özel, yurt dışından gelen bir filtre bezi. Yüzeyinin çok düzgün olması lazım ve gözeneklerinin hava geçişine
Müsait olması.
müsait olması, müsaade etmesi lazım. Evet, tazikli olarak püskürtürsen şey yapıyor bak.
Evet.
Tamamen açıyor. Çok güzel. İstediğimden çok çok daha iyisi oldu.
Evet. Neredeyse yeni gibi oldu.
Neredeyse değil, tamamen yeni oldu. Tamamen yeni oldu. Yani yeni sıfırken olan hali neyse bu 7 sene çalışmış olan makinenin filtre bezini tekrardan sıfır hale getirdi.
O hale geldi.
Süper. Süper, süper, süper. Şuralara da çıkalım. Şu kahverengi olan yerler. Önce kahverengiye çeviriyor.
Sonra.
Evet. O şeyleri alır mısın Ertan? Ertan. İlaca elin değmesin ha.
Al onu kenara.
Ha. Al onu. Alabilir miyim suyu?
Tabii ki.
Ertan'ım, suyu açar mısın biraz daha?
Tamam. Şimdi altı, evet.
Bunda en önemli olan sırf bu yüzeyin değil. Tamam Ertan, yeterli. Sırf bu yüzeyin değil. Bu gözeneklerin açıldığı zaman arka tarafının da bütün boya kalıntılarının eriyip gitmiş olması ki demin yaptığımız denemede bu tamamen gitmişti.
Gitmesi gerekiyor.
Kapatabilirsin.